Bu videoda da M1 Plus'ta bulunan araç çubuklarından bahsedeceğiz. Araç çubukları bu şekilde yerleri değiştirilebilir, hareket ettirilebilir ve kendi isteğimize göre bir şekilde yerleştirilebilir. Sağ tıklayarak desen sunumları, yorum navigasyonu ve şekil özellikleri hariç bütün araç çubuklarını aktive ettiğimizden emin olalım. Bu araç çubuklarını aktive ettikten sonra eğitimin sağlığı açısından benzer bir görünüme kavuşmaya çalışalım. Yani bu görünümü kendi bilgisayarımızda yakalamaya çalışalım. Bu ince uçlarından tutarak araç çubuklarını oynatabiliriz. Ve beğendiğimiz bir görünüme kavuştuğumuz zaman sembol çubuğu yüklemesini kaydet diyerek o görünümü artık M1 Plus'ın hafızasına almış oluruz. Bu aşamadan sonra eğer yerleri değiştirsek bile sağ tıklayıp sembol çubuğu düzenlemesini yükle dersek bu ilk başta bizim kaydetmiş olduğumuz görünüme kavuşacaktır. Kolay bir şekilde araç çubuklarını yerlerine almış oluruz. Basic Training'de desen sunumları, yorum navigasyonu ve şekil özellikleri araç çubuklarını kullanmayacağız. Diğer toolbarları, araç çubuklarını aktive ettiğimizden emin olalım.